İran coğrafyasında yaşarken gördüğü baskı sonucu Türkiye'ye gelen otuz yaşındaki Güney Azerbaycanlı Atilla Bozkurt yaşadıkları zorlu süreci anlattı. Bozkurt, bizler Azerbaycan Türküyüz. İran'da yaşarken iş yerlerimize ve gittiğimiz herhangi bir yerde Türk bayrağı asmamıza ve taşımamıza büyük cezalar veren İran yetkilileri bizi ırkçılıkla suçlayıp zindanlara atıp cezalandırıyordu dedi.
İstihbarat geldi, bizi aldı. Bir gün geldiler. Ee, ben Ermeni bayrağı kabul etmem yani. Benim bölgemde Ermeni bayrağı ya P K K bayrağı dalgalanmaz. Azerbaycan bölgesi Güney Azerbaycan e, Türkiye'nin doğu tarafıyla komşudur. İran'ın içinde P K K bayrağı dalgalanıyor, P J A K bayrağı dalgalanıyor. Yani terör örgütünün bayrakları dalgalanıyor. Ermeni terör örgütünün bayrağı dalgalanıyor. Rus bayrağı var ama Türkiye'nin Azerbaycan bayrağı orada yasaktır. Yani Türklüğü diyorlar ki siz Farssınız, siz İranlısınız, siz Aryaysınız. Biz ne Ar- Farsız, ne İranlıyız, ne de Aryayız. Biz özbeöz Türk evladıyız.
Ben ailemi bırakıp Türkiye'ye gelip Düzce'ye yerleştim diyen Bozkurt, tek isteğim kimliğimdeki İran yazısını kaldırıp Türk vatandaşı olmak dedi.
Başka bir şeyim istemiyorum, para da istemiyorum, mülk istemiyorum, hiçbir şey. Yeter ki benim kimliğimin üzerinde bir leke var. İran hatta bir leke var benim kimliğimin üzerinde. O lekeni silmeye çalışıyorum.
İran yazıyor.
İran yazıyor. Ben o lekeni sildirmeye çalışıyorum. Ben Türk'üm. Ben Türk'üm yani Azerbaycan Elçi Bey zamanında bizim Azerbaycan'da eskiden pasaportlarımızın üzerinde Türk yazıyordu, Azer yazmıyordu. Biz Türk'üz ama şimdi İran işgal etmiş bizim topraklarımızı. Pasaportumuzun üstünde, kimliğimiz üzerinde e, İran yazıyor. O lekedir. Bir kırk beş milyon Türk'ün İran içindeki Türklere bir büyük lekedir. Ben çalışıyorum bu lekeyi silmeye ve devletten de isteğim budur. Bize artık sahip çıksın.